iki bölmeli deterjan kutusu, yirmi beş lira. Yıldız kek kalıbı, granit, kırk iki lira. Kokusuz küllük, on iki lira. Sıvı sabunluk, on iki lira. Kozmetik pratik, yirmi dokuz lira. Komodin, yüz yirmi lira. Sunum tepsisi, yirmi iki lira. Yağ kevgiri, on lira. İkili tuzluk biberlik seti, on iki lira. Granit sahan, yirmi iki santim, yirmi sekiz lira. Katlanır laptop sehpası, seksen lira. Renkli kapaklı cam tereyağlık, yirmi sekiz lira. Temizlik kova seti, kırk beş lira. Kapaklı kutu, yirmi lira. Patates dilimleyici, yirmi lira. Hazneli rende, on iki lira. İki katlı metal meyvelik, otuz lira. Döküm demir üçlü tencere seti, videoyu duraklatarak boyutlarına bakabilirsiniz, dört yüz seksen lira. Mutfak gereçleri seti, yirmi beş lira. üç adet buzdolabı düzenleyici, on iki lira. Şamdan üçlü set, elli beş lira. Katlanır faraş fırça seti, yirmi lira. sekiz parça dört kişilik kahve takımı, altmış lira. Fakir blender seti, iki yüz otuz lira. Granit waffle tavası, yirmi lira. Lava yuvarlak kızartma tavası, yirmi sekiz santim, seksen lira. Altılı anans çerezlik, on üç lira. Çikolata kalıbı, on dört lira. Piramit çaydanlık, farklı desen seçenekleri bulunmakta, yüz lira. Ekmek kutusu, yirmi lira. Elektrikli cezve, elli lira. Standlı çerez meyve kasesi, on iki lira. Altılı tatlı tabağı, on sekiz lira. altı kişilik kahve takımı, yirmi dokuz lira. Çay seti, on iki parça, otuz lira. Ayaklı cam saksı ikili, yirmi lira. Güneşlik, kırk lira. Seramik tencere, otuz lira. Su matarası, yirmi dokuz lira. Altılı kahve fincan takımı, kırk iki lira. Salata ve sebze kurutucu, yirmi üç lira. Bambu kesme tahtası, on iki lira. Hasır üçlü dekoratif sepet, doksan lira. Patates dilimleme aparatı, on lira. Altılı magnolia ayaklı kasesi, on lira. Sekizli dekoratif anahtar askısı, on lira. Kitap okuma ve tablet standı, yirmi lira. Kaşıklı cam bal kavanozu, on iki lira. Çelik termos kupa bardak, on iki lira. Baskılı paspas, yirmi lira. Mermer pasta ve kek standı, kırk iki lira. Tava kavurma sacı, seksen lira. Anahtarlık, on beş lira. Basmalı kurabiye kalıbı, dörtlü, on beş lira. Bebek puset, doksan beş lira.
Ahşap sandalye masa takımı, yedi yüz lira. Kaşıklık, dokuz lira. Metal çay saklama kutusu, on beş lira. Saplı hamur kesici, on beş lira. Kek fanus, otuz beş lira. Bone ikili kupa, on beş lira. Dörtlü dekoratif ayna, on dokuz lira. Altılı kısa bardak, on iki lira. Balkon masası, doksan lira. Havluluk streçlik, yirmi lira. Ayak koyma standı, yirmi lira. Gümüş abajur, altmış lira. Peçete havluluk rulo, on lira. İki katlı duvar tipi düzenleyici, on yedi lira. Beton saksıda dörtlü çiçekler, yirmi beş lira. Çatallı füme salata kutusu, yirmi yedi lira. Kaşık koyacağı, on lira. Ahşap raflı metal raflık, otuz beş lira. Brovi kek kalıbı, yirmi dokuz santim boyutunda, yirmi beş lira. Ayaklı dekoratif kase, kırk lira. Borcam fırın kabı, otuz lira. Bambu porselen çerezlik, on iki lira. Vakumlu yedekli tuvalet kağıtlık, yirmi beş lira. Dikdörtgen silikon kalıp dokuzlu, on dokuz lira. Baharat değirmeni, yirmi lira. Mutfak ve yemek masası, iki yüz kırk lira. Bıçak seti, yedi parça, seksen lira. French press, on sekiz lira. Servis takımı, on üç parça, otuz lira. Dikiş ve takı kutusu, on iki lira. sekiz parça servis takımı, elli lira. Üçlü mini askılık, on beş lira. Rustik siyah tekli avize, yirmi lira. Camlı eskitme dörtlü avize, seksen iki lira. Karıştırma ve saklama kabı, otuz beş lira. dört katlı kare sebzelik, otuz lira. Kapaklı saklama kabı, on lira. Çay tabağı, yirmi lira. Çelik kase, yirmi sekiz santim, on dört buçuk lira. Şekilli patates bıçağı, beş lira. Katlanır ayaklı bambu tepsi, yirmi sekiz lira. Duş başlığı takımı, yirmi sekiz lira. Mutfak sıvı sabunluk, on lira. Cam demlik çelik çaycı, yüz on lira. Ayaklı havluluk, otuz lira. İnek figürlü tereyağlık, yirmi lira. Yumurtalık ikili set, on iki lira. Haşlama tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, kırk iki lira. Buharda sebze haşlama aparatı, yirmi lira.
Buz kalıbı, on sekiz gözlü, sekiz lira. Mega çelik tencere, kırk santim, doksan lira. Pedallı çöp kovası, yirmi beş lira. Döküm pilav tenceresi, yüz on beş lira. İki katlı patates ve soğan kovası, yirmi lira. altmış parça çatal kaşık seti, yüz elli lira. Mutfak lavabo başlığı, yedi lira. Kesme sunum tahtası, iki adet, yirmi beş lira. Emsan, altı litre kapasiteli, düdüklü tencere, yüz yirmi lira. Düz tabak, üçlü, yetmiş beş lira. Metal ayaklı sunum tabağı, kırk iki lira. Kare ayaklı servis tabağı, yirmi beş lira. Çamaşır sepeti, kırk iki lira. Dörtlü kayın askı seti, on iki lira. Kare ekmek sepeti, yirmi lira. üç bölmeli kalpli kahvaltılık, yirmi lira. Balkon masası, doksan lira. on iki adet cam kavanoz, kırk iki lira. Yumurta taşıma kabı, on iki lira. Baharatlık seti standlı, yirmi sekiz lira. Kulplu yuvarlak ızgara tava, kırk sekiz lira. Ayaklı kek fanus, otuz santim boyutunda, kırk lira. İkili banyo paspası, otuz lira. İçli köfte aparatı dörtlü, dokuz lira. İkili kahve fincan seti, yirmi lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Her şey için çok teşekkürler. Üçlü zigon sehpa, doksan lira. dört adet duvar rafı, yirmi lira. Düzenleyici çekmece ve organizer, dokuz lira. Hasır sepet, yirmi dokuz lira. İkili banyo paspası, elli lira. Çelik süzgeç, on üç lira. Beyaz düz tül, yüz doksan lira. Fakir blender ve kahve öğütücü, iki yüz yetmiş lira. Dijital yoğurt yapma makinesi, yüz lira. Sarımsak ezici, on lira. Çekirdek çıkarma aparatı, dört buçuk lira. Kapaklı raflı dolap, yüz yirmi lira. Ayaklı dekoratif kase, kırk lira. Döküm narenciye limon sıkacağı, dokuz lira. Sahan tava seti, üçlü, on sekiz, yirmi ve yirmi iki santim boyutlarında, doksan lira. Seramik bıçaklı baharat değirmeni, on iki lira. Üçlü tava seti, on sekiz, yirmi ve yirmi iki santim boyutlarında, altmış lira. Dondurma kepçesi, on iki lira. Sarkıt avize iki adet, yirmi dokuz lira. Çift kişilik çarşaf takımı, elli beş lira. Duvar saati, yirmi beş lira. üç bölmeli çekmece, yirmi lira. Ahşap künefe sunumu, on beş lira. Sunum tepsisi, on iki lira.
Ayarlanabilir kitaplık masaüstü, yirmi lira. French press kahve kupası, kırk beş lira. Altılı padano çerezlik, on sekiz lira. Üçlü tabaklı mumluk, yirmi beş lira. Renkli gece lambası, yirmi lira. Dekoratif cam kesme tahtası, yirmi lira. Çok amaçlı kaşık altlığı, on iki lira. Emaye çaydanlık takımı, yüz lira. İki bölmeli çerezlik, on lira. İkili cam tuzluk, on lira. İkili dikdörtgen kapaklı kutu, on litre, otuz lira. Banyo düzenleyici dört raflı, yirmi beş lira. Ayarlanabilir ahşap masa lambası, otuz beş lira. Altılı çekmece içi düzenleyici, yirmi lira. Ahşap kulplu sunum tepsisi, otuz beş lira. Granit tava, yirmi dört santim, kırk lira. Katlanabilir rende, on iki lira. Temizlik kovası, on dört litre, yirmi iki lira. Bambu standlı porselen, yirmi beş lira. Pratik içli köfte kalıbı, on iki lira. Emaye fırın tepsisi, otuz lira. Ocak koruyucu dörtlü, on altı lira. Kupa bardağı, yirmi iki lira. Kahvaltı takımı, yirmi parça, yüz yirmi lira. Ravioli kalıbı, on iki lira. Patates soğan sepeti, on iki lira. Ahşap saplı et tokmağı, on beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, elli lira. Dokunmatik lamba, yirmi beş lira. Dörtlü zigon sehpa, seksen beş lira. Mutfak rafı, üç katlı, seksen beş lira. Çok amaçlı mega kutu, on beş lira. Kirli çamaşır sepeti, otuz lira. Baton döküm kek kalıbı, yirmi sekiz lira. Gözleme ve krep tavası, otuz lira. Duvar saati, yirmi dokuz lira. Ahşap standlı metal baharatlık, elli lira. Dekoratif dış kapı paspası, on dokuz lira. Reçel bal saklama kabı, elli beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, elli lira. Dörtlü mutfak havlusu, yirmi lira. Böylece videomuzun sonuna geldik, dostlarım, mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma, beni izlediğin için sana çok teşekkürler ederim. Sirkelik tuzluk standlı, kırk beş lira. altı adet kaşıklı baharatlık, otuz beş lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma, her şey için çok teşekkürler.